Herkese selamlar. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Umarım beni izlerken keyifli ve güzel vakit geçirirsiniz. Ee, iyi seyirler diliyorum. Gördüğünüz gibi yirmi altıncı seviyeye de ulaştık. Tekrardan iyi seyirler. Arkadaşlar şöyle bir büyülü yumurta çıktı. Maymunları şey yapmadan şöyle patlatabileceğiz mi? Evet, büyülü yumurtayı attı. Ee, Paskalya yumurtasını da attı. Server'ın ilk büyülü yumurtasını, yani, e, kendi düşürdüğümüz ilk büyülü yumurtayı, e, çıkarttık. Şöyle bakalım ne verecek? Beyaz inci verdi. Çok güzel. Gayet güzel. Şöyle, e, Mehmet'e de göstereyim. Bence gayet güzel oldu. Hayırlı olsun. Şöyle bir Paskalya metni daha buldum. E, Kronos diye birisi var. E, şöyle bakalım. Umarım beraber kesebiliriz. Dash Panda da geldi, yetişti. Umarım ikinci büyülü yumurtayı da alabiliriz ya. Güzel olur yani bizim için. Evet, maymun sınırına girdik. Maymunların seviyeleri de yirmi beş falan zaten. Böyle bir tane düşürüp, e, gitmek gerekiyor ama işte slot yok. Hileciler mi dolaşıyordur artık bilmiyorum ama bu kadar slot olmaması hiç hayra alamet değil yani. Neyse bakalım, bir tur atalım. Evet, tam pes ediyordum ki at madalyonunu sonunda düşürdük. Ee, şu grubu da keseyim. Daha sonra zaten girişteyiz. Hemen gidip, e, görevleri yapayım. Şöyle Seyis'e gelip hemen görevi alalım. Ee, neydi? At sürmek istiyorum sanırım. otuz dakikada yirmi yabani okçu. Zaten kolay bir görev. Hemen yapıp, e, geri döneceğim. Evet, şöyle giderken bir kıskançlık metni yakaladım. Şöyle yere düşen itemleri tabii ki alıyorum hepsini. Ee, B K'yı arkadaşı attı. Karınca aslan takım falan filan. Çer çöp şeyler attı. Neyse, mor iksirler yine fena değil. Ee, yapacak bir şey yok. Biraz tur atalım. Gerçi ilk şu Seyis'e gidip bir görevimizi bitirelim de sonra turlarız. Bir adet de şöyle karanlık metni buldum. Bakalım buradan bir şey atacak mı? Zaten tek kestik. Bize atması gerekiyor her şeyi. Böyle her şeyini alalım. Yaşam taşı. B K'mız şuraya düşecek. Hayalet vuruş geldi. Maalesef güzel bir B K gelmedi. Seyis'e de geldik. Şöyle yetenek sınavı sonuçları diyoruz. Yarın gideceğiz. yüz K vereceğiz. Sanırım yarın değil de on iki saat mi neydi? Evet, on dört saatmiş. Şu envanteri yine bir boşaltalım. Arkadaşlar şöyle bir adet gümüş bilezik düşürmüştük. Bunu da şöyle bir deneyelim. Artı beşe kadar deneyeceğim. Yanacak büyük ihtimal ama ben yine de en baştan söyleyeyim. Artı beş deneyeceğim. Geçerse kullanırız. Geçmezse yapacak bir şey yok. dört. Abi yapma işte ya. Geçen artı dörtte bırakacağım. Şey artı üçte bırakacağım dedim. Artı üçte yandı. Şimdi tam tersi oldu falan. Saçma sapan işler. Şunu artı dört basalım. Şu kalkanları falan artık artı beş, artı altı yapsak mı ya? Kask aslında çok mantıklı değil ama.
Şunu da basalım. Evet, ikisini de bastık. Güzel. yirmi altılık zırhı kullanıyoruz. Bunu da bir artı beş uç, uçursak mı? Yoksa otuz dörtlüğü mü beklesek? Kalsın ya, bu bunun acelesi yok. Güzel, yine biraz artı bastık yani. Bu arada şöyle büyülü yumurtanın diğer saatte gelmiştir. Yang geldi sanırım. Evet. Hiçbir şey yazmadığına göre Yang geldi. Yang da gizli olduğu için. Kasılmaya devam ediyoruz gördüğünüz gibi. yirmi dokuzuncu seviyeye ulaştık. Şöyle son büyülü yumurtayı da açıyorum ve hiçbir şey gelmedi. Yang geldi sanırım. kırk K falan geldi. Olsun, bir tane beyaz inci geldi. iki tane Yang geldi. Sağlık olsun. Gördükçe keseriz yani, kesebilirsek tabii ki. Şöyle bir karanlık metin yakaladım. Bunu da kesmeye az kaldı. Slotlar çok biriktiği için biraz can gitti tabii ki ama normalde dayanıyoruz. Evet. B K'yı diğer elemana attı yine. Ayrıl peşimden kardeşim. Takip etme yeter artık ya. Bir adet de kıskançlık metni buldum. Bakalım bunu da kesiyoruz. Umarım güzel bir şey gelir. Güzel bir taş gelebilir falan. Bakalım. Bu sefer K S de yemedik. B K aldık. Güzel. Potları da alıyorum bu arada. Hızlı saldırı attı. Maalesef işe yaramaz bir şey. Arkadaşlar şöyle bir Paskalya metni yakaladık. Ee, kesiliyor. En baştan beri vuruyorum ben. Umarım, umarım bize atar. Evet, bana attı. Şöyle hemen sizle beraber açalım. Kan kırmızı inci geldi. Olsun, sağlık olsun. Arkadaşlar bir metin daha kestik. Şöyle göstereyim size hava kılıcı. Keserken göstermedim. İlk defa metinde hava kılıcını kaptık. Tabii bunu keskinlikle takas etmeye çalışacağız. Hayırlı ve uğurlu olsun. Arkadaşlar şöyle bir Paskalya metni buldum. Bayağı bir altı yedi kişi girdik buna. Hani bakalım ne atacak. Paskalya yumurtası attı yine sadece. Evet arkadaşlar, az önce yanıma bir tane yanımda bir tane adama dolunay düştü. Bayağı şey oldum böyle. Neyse. Şöyle ben bir B B S alacağım. Sura B B S'si. Ee, yanlış almamak gerekiyor. Burada demin arkadaşım yanlış almış. Burada büyü surası değil de silah surası olacak. Ee, büyük bir ihtimal budur yani. Silah surasından alıyorum. yirmi kötü ruh, on münzevi, on bilgelik, beş ışından müziği, Uranüs ansiklopedisi falan filan. Şöyle bin epe buna yatırdım. Kaldı iki bin beş yüz epim. Hemen şunu çekelim bakalım. Ee, kaç tane keskinlik çıkacak? Çok önemli bu. Umarım e, yüksek miktarda çıkar. Şimdi buradan şunu alıyorum. Silah surası. Bunlar zaten kalıyor. Bir sürü buradan içerik çıkıyor. Hemen açalım. Evet, ışınlanma yüzükleri de bizim işimize yarayacak şeyler zaten. Şöyle Uranüs ansiklopedisini açıyorum bakalım. Sayacağız şimdi sizle beraber. Bir tane zırh gelmiş. Hiç çıkmazsa gülerim ama gerçekten. Bir.
Evet, bir tane keskinlik. <laughs> Çok iyi ya, mükemmel. Gerçekten mükemmel. Arkadaşlar o çıkan e, keskinliği de açıkçası şeysiz okuyacağım. Münzevisiz okuyacağım. Zaten hani bir tane geldi. Hiç gelmese evet bari geçti. En azından <laughs> münzeviyi kurtardık. Bunları da depoya koyayım. Maalesef kötü oldu. üç tane büyülü zırh geldi. dört tane de dehşet geldi. Diğerleri de çerçöp beceri kitapları. Yapacak hiçbir şey yok. Arkadaşlar B B S biraz üzdü beni. Ee, ben de şöyle bir şey aklıma geldi. Birileri yapmış. Oradan gördüm. Şöyle iki yüz elli benim kaplan param var. Buradan bir mücevher kutusu açacağım. Mantıklı yani. İçinden ne çıkarsa bizim için okey yani. Bakalım, umarım güzel bir şey çıkar. Bilgelik çıkmasın. Ne çıkarsa çıksın istiyorum. Şöyle nerede? Mücevher kutusunu çektim. Pat. Evet. Ölümcül gücün yüzü yedi gün. Mükemmel. Çok iyi. yüzde otuz canavar, yüzde otuz da X P. Çok iyi oldu valla. Hayırlı olsun. Arkadaşlar valla aşağıdan bir yansıttım. Bir sürü kişi P M attı. Hepsinden çıktım demin de. Hani acayip yağdı. Yani bir haftalık çıktı. Bu gerçekten iyi oldu ya. Hani B B S'de bir tane çıktı ama onu her türlü fitledi yani yedi gün boyunca. Ki şu an kimse de yok neredeyse. Yani server'ın belki yüzde üçünde yüzde dördünde vardır yani. Bizi çok rahatlatacak bu ya. yüzde otuz canavar çok iyi valla. Arkadaşlar Samet Dolunay düşürmüş. Şöyle bir tane efsun atmış. yirmi altı ortalama gelmiş. beş tane de kutsama kağıdı var. Markayla çekmiş. E, artısını ben basacağım. O otuz level olana kadar da ben kullanacağım. Şöyle e, tabi biraz para istiyor bu, bunu basması. üç K çok istemiyormuş gerçi. Umarım artı beş olur. E, güzel bir hasarımızı arttırır yani. Allah artı bir de yandı ya. Evet artı iki. Artı üç geçecek mi? Evet artı üç de geçti. Bakalım varsa onda birkaç üç tane daha falan alayım yani. Arkadaşlar altı adet daha kutsama kağıdı verdi. Tabii benim yangım gidiyor olsun. Ee, şöyle bir denemeleri yapıyoruz. yirmi beş K istiyormuş bu arada. Oo. kırk K çok istiyor lan. kırk K çok fazla. Artı beşte kalsa mı? Son bir artı altı denedim. Artı altı geçirdik. Tamam kalsın. <laughs> Kutsama kağıtları da bana kalsın. Arkadaşlar bir tane Paskalya metni gördüm vadide. Ortada hiç kimse de kesmemiş. Yani bilmiyorum. Bunu dalacağız bakalım yeni dolunayımızla ve ölümcül güç yüzüğümüzle. Ondan önce şu öncekinden çıkan şeyi açtık. Yine yank geldi herhalde. Ee, üç yüz seksen hasarımız var. Gayet güzel. Ben yüz elli falan vuruyordum buna. Hem dolunay hem de şeyle birlikte bayağı bir artmış hasarımız. İyi bakalım. Kesince umarım büyülü yumurta da atar bizi. Evet çok da rahat bir şekilde kestik ama keskinliğimiz bitti. O şimdi biraz sıkıntı yarattı ve arada da sıkıştık. O yüzden öldük. Neyse akrep kuyruğu kasıyoruz biraz. Ee, şimdi hemen bunu keseceğiz. Tam kayda girdim o ara yattık ya. Kötü oldu. <laughs> Böyle akrep kuyruğunu alayım. Keskinliğimizi basıp hemen keselim onu. Mindalımız falan var zaten.
Canı da az. Çok hasar çok tatlı oldu ya vallahi. İki, iki değişiklik. Şu dolunay tabii arkadaşım yirmi, otuz level olunca alacak benden de. Olsun. Bizim de yapmamız gerekecek yani yavaştan. Umarım atar bize. Büyülü yumurta attık. Çok güzel. Hemen siz de açalım. Evet. Güzel. on hepimizi kurtardı. Bizde şu vardı zaten. İyi sayılır ya. Fena bir şey değil. Arkadaşlar lanet kitabı düşürdüm bir tane burada biraz slot keserken. Hemen e, rushlamak istiyorum. <laughs> Samet otuz şey otuz level ona kadar ben de bir otuz dört otuz beş falan olmak istiyorum yani. Şöyle büyülü yumurtalarımın süresi gelmişti. Şöyle ilkini açtım. Yang geldi. İkincisinden de elli k para geldi. Sadece bir açım kaldı sanırım. O da umarım güzel gelir. Arkadaşlar şöyle pazar yerine geldim. Elime şöyle bir alaycı kas düştü artı sıfır. sekiz yüz K'da param var. Bunu böyle bir artı beşe kadar <laughs> deneyecektim ki artı birde dayanmazsın. Arkadaşlar baktım beceri kitabı olarak büyülü keskinlik üç yüz K'dı. Şöyle bütün paramla iki yüz yetmiş beş K'dan alacağım. Biz, bize maalesef P B S'den gelmedi. Biz buradan alabildiğimizi alıyoruz. Maalesef bir on K eksiğim kaldı ama iki tane alabildik. Olsun. Evet, depodaki münzevi ve kötü ruh kombolarımdan şöyle okuyayım bunu. Kaç S T R veriyor? yüz altmış dört nokta üçten. Şöyle ikisini de okuyacağız. M üç olacak. Bakalım yüz altmış dört nokta üçten e, altı S T R geldi. altı nokta üç S T R gayet güzel. Para yaptıkça onu harcamam mantıklı diye düşünüyorum ya ben. Arkadaşlar şu peti almaya karar verdim. seksen hep, on beş tane var, yirmi hareket hızı. Ee, bu hem daha hızlı diğer pete göre. Şöyle hatta çekip göstereyim sizlere. Hem de on beş tane var, var metin falan keserken bu benim çok daha fazla işime yarayacak. Şöyle göstereyim hatta size. Bakın bu bu hızda gidiyor. Şu an mor pot basılı tabii ki büyük. Ee, diğerini göstereyim. Gerçi yok. Daha hızlı değil ama on beş canavar fazlası var. O yüzden bunu tercih edeceğim. Arkadaşlar bu arada otuz olunca biraz geç kaldım. Şöyle simyalca gidip Ejderha Ateş Parçası görevini almamız gerekiyor. Ki kor kasabilelim. Ee, kor kasmamız en önemli şeylerden birisi. Hani iki hafta, üç hafta sonra hepsini açtıktan sonra birer tane antika vesaire çıkabiliyor bizlere. Onu da unutmayın sizler de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi otuz altıncı seviyeye ulaştım. Şöyle dehşet bakalım on yedide master olacak mı? Umarım olur. Evet maalesef olmadı. on sekizde deneyeceğim. Ee, çünkü siz söyleyin sıkıntı olmuyor. Ee, iki seviye kayıp yapabiliyorum. Hesapladığımız zaman çünkü yüz yirmi levelde iki tane boşta kalıyor. Ee, onun için de gerek yok fazla yani. Arkadaşlar vallahi ödünç olarak almıştım bunu. otuz level olduktan ya Samet otuz level olduktan sonra bir yirmi dakika beklettim onu. O da <laughs> dayanamamış, kendisi bir dolunay yapmış. Şöyle yirmi yedi ortalama ve bana donate etti. Dolunayımız da artık bizim oldu yani bu dolunay artı altı. Gayet güzel, hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar şöyle iki Efsun bir sura kaskı buldum. Ee, yetmiş K'dan. Bence ucuz. Ee, şöyle biraz daha ileride bakayım. Belki yirmi birlik buluruz. Ama sanırım çok ucuz. Onu alıyorum ben ya. Neredeydi? Evet, kırk birlik kask ama aldım ya. Bence çok güzel oldu. Hayırlı olsun. Şimdi bunun için üç artı bir arttırma, üç artı bir Efsun, e, ve, e, iki, bir tane de kutsama küresi alacağız. Şöyle Efsun'u aldık. Arttırma yazalım hemen. Arttırma paketi de üç artı bir, üç yüz hep. Çok çok gidiyor ya gerçekten. Küre desen zaten ayrı bir şey. Böyle elli E P bunu da aldık. Şöyle hemen çekelim. Umarım her şey böyle tek tek geçer. Tık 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 güzel şanslı bir şekilde işimizi görür. Şöyle şuraya çekiyorum. Şöyle ilk arttırma maalesef eklenmedi. Evet, eklendi şeytan. Bu da eklensin. Evet, çok güzel. Çok güzel. iki üçte iki geçti. Bu geçmedi. Küre biraz tabii ki tanesi elli E P olduğu için bizim biraz canımızı yakabilir. Kutsama küresi. Tek tek çekeceğim tabii. Bunu öyle çok çekemem. Ee, Nesne market deposu. Şöyle bakalım. Tık. Evet, güzel. İkincisinde de geçti. İyi oldu vallahi. Bunu on beş element arayacağız tabii ki. Başka, e, bir şey aramayacağız. Şöyle ilk Efsun'umuzda on ork geldi. yirmi E P üretim işe yaramaz. E, yirmi şeytan, beş yarı, dört büyü. Bu da işe yaramaz. on şimşek, on C P absorbe yaramaz. Evet, bir, e, Efsun S daha çekmem gerekiyor. Evet, bir dörtlü daha çektim. Bu sefer şöyle ayıracağım. Ayırınca daha iyi geliyor diyenler var. Tabii ben inanmıyorum ama yine de şöyle bir etrafını çevirelim. Bir on beş element arıyoruz işte. Şöyle ilkini attık. beş kanama, dört ateş. Ateşi gördük. Ee, hiçbir şey göremedik. altı ateş gördük. on beş rüzgar, altı şimşek, sekiz saldırı hızı. Bu tam şeylik oldu ya. Tapınaklık oldu. Ama kalsın. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şöyle bir otuz K'ya bir yin yang buldum. iki efsun. Bunu da alıyorum. Ee, bunu da bir yapmaya çalışalım. Hatta direkt şunu ekleyeyim ben. Evet, üç efsun oldu. Aa, bu arada yeşil arttırma var mıydı burada ya? O biraz... Bir, bir saniye. Neydi onun? Yeşil güç müydü ya? Yok herhalde. üç artı bir. Yokmuş. Tamam, iyi bari. Arttırmayla onu yapacağız. Yapacak bir şey yok. Bir üç artı bir daha alıyorum. Zaten, e, şey olmaz. Efsun'da üç artı bir alıyorum. Tamam. Şimdi abi de küre alacaktık değil mi? Çok özür dilerim. Evet, her şeyi şöyle yaptık. Zaten bir tane arttırma atmıştık. Şu arttırma geçsin. Güzel. dört ateş geldi bu arada. Şöyle küre de tek de geçseydi güzel olacaktı. Maalesef geçmedi.
Şöyle bakalım ikinci küre geçecek mi? İkinci küre de geçmedi. yüz hep G G oldu. Bir sonrakinde geçti. İyi bari. Buna da güzel bir şey arayacağız. altı ateş geldi. bin E P, dört rüzgar, on beş pençe. altı ateş, altı büyü. on beş bıçak, on ateş. on ateş kalır mı? Kalmayacağım bu seferlik ya. Bir üç artı bir daha alacağım. Zaten app bayağı tükendi. Tükendiği için de e, son efsunlayabileceğimiz item bu sanırım. Belki bir tane daha efsunlayabiliriz. Bir bilezik falan bulursak. Şöyle deniyorum. Gelmedi. bin E P on S T R. on büyü. on beş yelpaze. Evet. Keşke on ateşte kalsaydım. Kötü yaptık onu. Ama güzel bir şey arıyoruz yani. Gelmişken de böyle yapmışken harbi. E, umarım güzel bir şey gelir. on ateşte kalmalıydım ama pişman olacağımı biliyordum. bin beş yüz E P, beş I P absorbe. Kalsın mı diyeceğim şimdilik. Kalmasın ya. bin E P on C P. Abi vallahi batıracak bu zırh beni ya. İşte azla yetinmeyen çoğu bulamazmış derler ya. Tam o hesap oluyor şu anda. App'ler bitiyor. Şöyle. elli S T R geldi. altı ateş elli S T R. Bu kalsın abi şimdilik. Hasar hasardır yani. Ya şu bir on ateş olsa mükemmel olacaktı işte ya. Of. Ya arkadaşlar demin bu efsunladığım kaskı yeni fark ettim de on beş rüzgar, sekiz saldırı hızı, yirmide mistik varmış. Tamamen tapınaklık yani. Hani güzel bir kask gibime geldi ama örümcek zindanına hiç çıkmayacağım sanırım ya. Full tapınak takılacağım gibi görünüyor. Yani bu kask da öyle yapılır abi. Başka ne yapacağız? Şu zaten hani elli S T R hasarlık falan. Hani ateş bir yerden kurtaramadık şu anlık ama bilemiyorum artık. Ama şunu beğendim yani açıkçası. Değişmez bu. Arkadaşlar şöyle son parama da bir adet büyülü keskinlik beceri kitabı alıyorum. Ee, üç K param kalıyor yani. Evet satılmış ve şimdi alamayacağım büyük bir ihtimal. Evet maalesef alamıyorum. üç yüz otuz K'dan yok bu arada. Bayağı bir yok. altı yüz K'ya kadar yok. Uf. Arkadaşlar orada kalmasa da şurada var. Şuradan şöyle üç yüz kırk sekiz K'yı alayım. Ee, bir arkadaşımdan borç aldım. O şekilde aldım bunu. Ee, depoya gidelim hemen. Burada bir münzevimiz vardı. Münzevi kötü ruhumuz. Oradan okuyalım. Şunlara birer tane basıp bir tane daha okuduğumuz zaman M dört olacak. M dörtte büyük ihtimal ben bir süre dururum. Çünkü e, M beş için B K elde edemem şu anlık. Yine kasılmaya devam edeyim. Şu anda çok iyi oldu. Dolunay hediyesi geldi bana e, Samet kardeşimden. Tekrardan teşekkür ederim sana. E, ek olarak e, kırk bir levellik kask yaptık. Hani kırk bir olduktan sonra güzel olacak. Zırhımız da elli S T R bayağı bir hasarımızı arttıracaktır diye düşünüyorum. Çünkü zaten saldırı değerimiz az olduğu için bunun etkisi gayet güzel olur.
Şimdi bir vadiye gidip tekrardan kasmam gerekiyor yavaştan çarı. Arkadaşlar ana hesabımla otomatik avda kasılırken bir de şaman açmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Ana hesabım şu anda otuz yedinci seviye. Şöyle bir Safarti diye bir, e, şaman karakterini açıyorum mavi olarak da. Bunu da bir se-, sekiz level yapıp, e, ana karakterimin yanına götüreceğim. Evet arkadaşa teşekkür ediyorum. Gerçi savaş oyunu, yapacak bir şey yok. Alsın hepsini. Neyse yakaladık biraz, bazılarını aldık da. Yani bilmiyorum, metnin yüzde doksanını ben vurdum. Adam geldi beni kesti falan. Bilmiyorum, savaş oyunu da olsun. Herkese kendine action yapar yani. Evet, şamanımı zar zor sekizinci seviyeye ulaştırdım. Gerçekten çok uğraştırdı. Hiçbir şey olmayınca hani eldiven, meldiven, site tecrübe yüzüğü, kostüm hiçbir şey yoktu. Şöyle ejderha gücünü alalım. Hepsini kutsamaya vereceğim. Kritiğe vermeye gerek yok ilk aşamada. Hepsini kutsamaya verelim. Ee, diğer ana çarımızın yanına götüreceğim şimdi. Onunla beraber kasılsın. Ve yirmi level olunca, kutsaması master olunca, e, bizi bayağı rahatlatır onun kutsaması diye düşünüyorum. Evet, uzun süren bir yolun ardından çok uzun süre hani çölleri çölleri açtık. Bir sürü vadi açtık. Ana karakterimizin yanına gelebildik. Şöyle grup daveti atalım. Ee, ana çarımız otuz dokuzuncu seviyeye ulaşmadan. Öyle eşit bir şekilde bakalım bir süre böyle kasılsın. En azından kutsama master olana kadar. Aradaki farkı böyle on beş seviyeye falan indirmeye çalışacağım. O, o civarda ilerlese iyi olur yani. Hani kırk olduğum zaman yirmi beş olsam okey benim için. Biraz daha az da yapabilirim. Evlendirmek de istiyorum ama ne zaman evlenirler bilmiyorum yani. Neyse şimdilik biraz kasılsın çar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz kırkıncı seviyeye, şamanımız da yirmi beşinci seviyeye ulaştı. Tam arada on beş seviye var. Bu şekilde ilerletmeyi düşünüyorum bir süre. Ee, tabii ki kırk level olduk. Bir şehire inip işlerimizi halletmemiz gerekiyor. Arkadaşlar burada seksen eplik bir çark çevirdim. Ee, şöyle dört tane kor geldi. Çok iyi korlar değil, hep işlenmemiş normal falan. Ee, yani kor madeni biraz erken geldi bence. O biraz benim canımı sıktı. App de zaten kalmadı neredeyse. üç yüz app kaldı. Bunları da hani potlara motlara öyle, e, acil ihtiyaçlara falan saklayacağım. Çünkü bir hafta sonra kostüm de bitecek falan. Yani bilmiyorum ya, altmış dörtlü antika falan da varmış. Burada görünmese de. Daha şöyle sizle beraber bir tane daha çevireyim bir yirmi eplik. Ee, ilk katta zaten pek bir şey yok sanırım da. Şöyle dörtlü işlenmemiş falan. Yok, hep dandik şeyler var. Ne gelmiş işlememiş. Aslında şu iki ender fena değilmiş de gelebilecek en kötüsü geldi. O yüzden bir tane daha çevireceğim. Belki biraz daha iyi bir şey gelir. Neler var ilk katta? Vallahi hepsine bakıyoruz da fasulye masulye.
Ee, Yakut'un normali geldi. Neyse, dediğim gibi yapacak bir şey yok. Ee, hepimizde kalmadı zaten. Kor çarkına maalesef ki katılamayacağız. Arkadaşlar kırk level olunca da ne yapılır? Tabii ki lonca kurulur. Şöyle bir lonca kuracağım. Ta benim dolunay sunucusunda kurduğum lonca ismi. Ya şeyde kasmayacağım kur-, yapmak istedim aslında ama biraz saçma burada hani, e, bir sürü arkadaşımız gelecek loncaya. Şöyle bir mat loncasını kurdum. E, simgesini vesaire ayarlarım biraz daha zaman geçince. Loncaya katılım şartı yok. Discord'a gelmeniz gerekiyor sadece. E, Discord zaten aşağıda var. E, ek olarak loncaya gelenlere, e, mat permi vereceğim. E, biraz daha yani bir chat, bir sohbeti kanalına daha katılabilecekler. E, mata katılanlar. Haberiniz olsun, aklınızda olsun. E, gelmek isteyen bütün izleyicilerimi beklerim. Şöyle pazara geldim. Artı beş bir gümüş kolye buldum altmış K'dan. Bunu alıyorum. Uygun olduğunu düşünüyorum. Yani, e, rüzgarlı, e, tapınağa gideceğiz yakın zamanda. Orada da işimize yarayacaktır diye düşünüyorum. Şöyle yüz elli K'dan da on mistikli bir S Y iki alıyorum. Zaten hani, e, normal artı sıfırları, artı beşleri elli yedi K, altmış K. Bir yüz K fazlasını verip on mistiklisini almaya karar verdim. E, ya büyük bir ihtimal gideceğiz dediğim gibi az önce de. Arkadaşlar Epic kupon fiyatlarına baktım. elli ep bir M, yüz ep de bir M. <laughs> Garip bir şey olmuş yani. Hani pazarda kurulu öyle bir kişi şey yapmamış. Denedim şöyle, hatta siz de bakın, bir M olsa alacağım da maalesef alamıyorum. Evet, bugünkü videomun da sonuna geldik. Parayı da oraya buraya harcadım. Bir dört yüz K kaldı. Yani bir M yapıp yüz ep kuponu almak en mantıklısı sanırım şu anlık. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Bir önceki videodan biraz daha kısa oldu. Yorumlarınızı tek tek okuyorum, hepsine cevap veriyorum biliyorsunuz. Ve her yorum beni gerçekten mutlu ediyor. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Yani seri seri videolar çekmeye çalışıyorum. Videolar atmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince de hızlı ilerlemeye çalışıyorum. E, tavsiyeleriniz varsa, e, bana iletebilirsiniz zaten. Dediğim gibi, e, Lonca'ya katılmak isteyenler de ilk önce Discord'a katılıp videonun altından, daha sonra da bana Lonca'ya gel- gelmek istiyorum yazarlarsa ben de Lonca'ya alırım. E, herhangi bir sıkıntı olmaz büyük bir ihtimal. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.